Rusya'nın en büyük kripto madencilik şirketi Adamant Mining kuruluşu XO Miner şimdi Türkiye'de. Son teknoloji madencilik tesisleri ve yenilenebilir enerji sektörüne yaptığı yatırımlarla dünyanın önde gelen bulut madencilik kuruluşlarından XO Miner artık sizlerle beraber. Yüksek madencilik maliyetleri ve teknik bilgi ihtiyacınız olmadan kullanımı kolay pasif kazanç kapılarını aralıyor. 7/24 yatırım ve kazanç çekim olanağı sunan, birçok ayrıcalıkla birlikte herkese uygun yatırım olanakları sağlayan tek cloud mining firması XO Miner size geleceğin bir parçası olma fırsatını sunuyor. Hali hazırda binlerce kullanıcıyla yoluna devam eden XO Miner, dünya siyasal ve ekonomik değişimleri sebebiyle Türkiye pazarında da yerini almaya karar vermiştir. Hemen bu büyük ailenin bir parçası olun, siz de pasif gelirinizin tadını çıkarın.